Anton Çehov, Bukalemun. Pazar meydanından sırtında yeni paltosu, elinde küçük bohçasıyla polis müfettişi Oçumelov geçiyor. Hazzedilmiş bektaşi üzümüyle tepeleme dolu bir kalbur taşıyan zabıta memuru da peşinden gidiyor. Ortalık sessiz. Meydanda incin top oynuyor. Dükkan ve meyhanelerin aralık kapıları aç ağızlar gibi yılgın bakıyorlar dünyaya. Dilenciler bile gezinmiyor çevrelerinde. Isırırsın ha, lanet şey, diyen bir ses duyuyor Oçumelov ansızın. Çocuklar bırakmayın. Günümüzde önüne geleni ısıramazlar öyle. Tutun şunu. Ah! Keskin bir köpek çığlığı işitiliyor sonra. Oçumelov çevresine bakıyor. Ve tüccar Piçeguni'nin odunluğundan üç bacağı üzerinde zıplayarak arkasına baka baka bir köpeğin geldiğini görüyor. Basma gömleği kolalı, yeleğinin düğmeleri açık bir adam da peşinden koşuyor. Gövdesiyle ileri doğru atılarak koşan adam en sonunda yere kapaklanıyor ve hayvanı arka ayaklarından yakalıyor. Tekrar keskin köpek bağırtısı ve bırakma çığlığı işitiliyor. Dükkandan uykulu suratlar çıkıyor ve kısa süre sonra odunluğun önünde adeta topraktan fışkırırmış gibi bir kalabalık toplanıyor. Olay var galiba beyefendi, diyor zabıta memuru. Oçumelov yarım daire yaparak soluna dönüyor ve kalabalığa doğru yürüyor. Tam odunluğun kapısının önünde yukarıda sözü edilen yelek düğmeleri açık adam sağ elini havaya kaldırmış kalabalığa kan içindeki parmağını gösteriyor. Yarı sarhoş yüzünde şimdi derini yüzeceğim senin kerata yazıyor sanki. Parmağı da adeta zafer nişanı. Oçumelov adamın altın işleri ustası Huyruki'nin olduğunu görüyor. Skandalın suçlusu ise kalabalığın ortasında ön ayaklarını aralamış, bütün bedeniyle titreyerek oturmakta, sivri yüzlü, sırtı sarı lekeli, beyaz bir tazı yavrusu bu. Yaşlı gözlerinden keder ve dehşet okunuyor. Ne oluyor burada? Diye soruyor Oçumelov kalabalığa ayırarak. Neden burada? Neden sen parmağını? Bağıran kimdi? Kimseye ilişmeden gidiyordum beyefendi, diye başlıyor söze. Yumruk yaptığı eline doğru öksürerek Kuyrukin. Mitri Mitriç'le odun işini konuşacaktım. Birdenbire durup dururken bu namussuz parmağımı. Bağışlayın ama çalışan bir adamım ben. İşim küçük parçalarla. Zararımı karşılasınlar. Zira bu parmağımı belki bir hafta kıpırdatamayacağım. Hayvandan zulüm görmek beyefendi hiçbir kanunda yazmıyor. Her önüne geleni ısırmaya kalkarsa yaşamayalım daha iyi. Hmm, tamam, diyor Oçumelov sert bir sesle. Öksürerek ve kaşlarını oynatarak. Tamam. Köpek kimin? Bunu böyle bırakmam ben. Ortalık yere köpek salmak neymiş göstereceğim. Yasalara uymak istemeyen bu tip beyefendilerle ilgilenmenin zamanı geldi. Cezalandırayım o alçağı da anlasın başıboş köpek ve başıboş hayvan ne demekmiş. Dünyanın kaç bucak olduğunu bildireceğim ona.
Yeldirin diyerek zabıta memuruna sesleniyor müfettiş. Kimin köpeğiymiş bu öğren ve zabıt tut. Köpeği de imha etmek gerek. Hiç geciktirmeden. Kuduzdur mutlaka. Kimin köpeği bu dedim? General Jigalov'un herhalde diyor kalabalığın içinden biri. General Jigalov mu? Hmm, yeldirin. Paltomu çıkar hele. Hava nasıl da ısındı. Felaket. Yağmur öncesi yakıyor galiba. Benim tek anlamadığım seni nasıl ısırabildi? Diye Huyrukin'e yöneliyor sonra Oçumelov. Parmağına kadar nasıl uzansın ki? O küçücük bir köpek. Sense dev gibi bir şeysin. Herhalde çiviyle deştin parmağını. Birinden para koparmaya karar verdin. Sen. Bilmez miyim ben senin gibileri? Bilirim ben sizi, iblisler. Eğlence olsun diye sigarasını suratına tuttu. Beyefendi. Köpek de işini biliyormuş. Kapıverdi parmağını. Huysuz herifin tekidir bu, beyefendi. Uydurmasana tek göz. Görmedin etmedin. Ne de uyduruyorsun? Beyefendi, akıllı bir adam yalancıyı vicdanı temiz olandan ayırabilir. Hem eğer yalanım varsa hakim yargılasın beni. Onun kanununda yazıyor. Günümüzde herkes eşittir diye. Benim kardeşim de jandarmada. Belki bilmek istersiniz. Kes lafı. Hayır, bu generalinki değil, diyor zabıta memuru. Düşünceli. Generalin böyle köpeği yok. O daha çok av köpekleri besliyor. Emin misin bundan? Eminim beyefendi. Bana da öyle geldi. Generalin köpekleri pahalıdır, cinstir. Bu ise şeytan bilir neyin nesi. Ne tüyü var ne tipi. Anca rezillik. Böyle bir köpeği kim besler? Aklınız nerede sizin? Böyle bir köpek Petersburg'da ya da Moskova'da yakalansa ne olur biliyor musunuz? Kanuna kitaba bakmadan anında boğazını sıkarlardı. Sen, Huyrukin, zarar gördün. Bu işi böyle bırakma. Derslerini vermek lazım. Zamanıdır. Generalindir belki de, diye yüksek sesle düşünüyor zabıta memuru. Alnında yazmıyor ya. Generalin avlusunda buna benzer bir köpek görmüşlerdi geçenlerde. Gayet tabii generalin diyor bir ses kalabalığın içinden. Hmm, Yeldirin kardeş. Paltomu giydir bakalım. Rüzgar mı çıktı ne? Üşüdüm. Generale götürür kendin sorarsın. Benim bulduğumu ve gönderdiğimi söylersin. Bir daha sokağa salmamalarını da söyle. Pahalı olabilir. Her domuz sigarasını burnuna sokacak olursa bozulur hayvan neme lazım. Köpek hassas bir mahluktur. Sana gelince, kütük herif, indir elini. Aptal parmağını gösterip durma. Kendi suçun. Generalin aşçısı geliyor, ona soralım. Hey, Prohor, buraya gelsene canım. Şu köpeğe bak. Sizin mi? Attın şimdi. Bizim ezelden beri böyle köpeğimiz olmadı. Uzun uzadıya soruşturmak anlamsız, diyor Oçumelov. Başıboş, besbelli. Fazla söze gerek yok. Başıboş dediysen başıboştur. İmha edilsin, o kadar.
Bizim değil, diye sürdürüyor lafını Prohor. Generalin kardeşinin. Geçenlerde gelen kardeşinin. Bizimki tazıları sevmez, kardeşi sever. Kardeşi mi geldi ki? Vladimir Ivanoviç mi? Diye soruyor Oçumelov ve duygu yüklü bir gülümseme yayılıyor yüzüne. Bakın şu işe, baylar, hiç haberim yoktu. Misafirliğe mi geldi? Bakın şu işe. Ağabeyini özlemiş olacak. Hiç haberim yoktu. Bu kendilerinin köpeği, öyle mi? Çok sevindim. Al onu, yaman köpek. Pek çevik. Şu herifi parmağından yakalayıvermiş. Ha ha ha. Neden titriyorsun bakayım? Hırr hırr. Kızıyor kerata. Yavrucak. Prohor köpeği çağırıyor. Birlikte odunluktan uzaklaşıyorlar. Kalabalık kuyruk yine gülüyor. Seninle işimiz bitmedi daha, diye tehdit ediyor onu Oçumelov ve paltosuna sarınarak pazar meydanındaki yoluna devam ediyor.